Heyecanı.
Emine geçtim. Geç kalktım ya, belki gelmedi ta.
Şunu şuraya koyalım, oradan tabağı.
Biriniz şuraya, biriniz oraya.
Tabak getirmişler mi ama?
Sen ver bana bu, bu çayı bana ver Ayşe'nim abla.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Güneş.
Hayır günah o.
Ay benim çerilerim çok güzel ama. Bak bahçenin.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün e, arkadaşlarımızla piknik yaptık. Ekinoluğu'nun orada. Ekinoluğu diye geçiyor. Bir pınarımız var burada. Burada bir masamız var. Burada herkes bir şey yaptı, getirdi. Semaverimizi yaktık. Çay içiyoruz. Keyif yapıyoruz bugün. Bugün işler azaldı artık. O yüzden kış hazırlıkları yavaş yavaş bitmek üzere. Bir fırsat bulduk.
Herkes evine dönmek üzere.
Biz de evet, herkes evine dönecek artık.
Okullar açılacak.
Okullar açılıyor. O yüzden biz de bir fırsat bulduk. Böyle değerlendirelim dedik.
Herkes kışlığına gidecek.
Evet. Şöyle bir güzellik yolun üzerinde. Evet, orada piknik yapıyorlar karşı tarafta. Burası da herhalde bizim gideceğimiz o Sorgun Göleti'nin devamı mı artık nedir bilmiyorum.
Abi ateş ürünlerimiz komple yasak, bilginiz olsun.
Tamam.
Tüp kullanabiliyorsunuz sadece. yüz yirmi lira abi. Çadır var mıydı abi? Rica ederim, hayırlı günler abi.
Sağ olun. İçerisinde tahta masalar, piknik yapabileceğiniz yerler, oturabileceğiniz yerler, tuvaleti, duşu. Burada gelip geceleyebiliyorlar. E, kamp kuruyorlarmış. E, karavanlarla falan geliyorlar. Evet.
Aynı yerde duruyorum ben.
Evet.
Oltamızı oraya atalım. Oraya güzeldi.
Biz olta atacağız şimdi. Onun için geldik. Çayımızı kahvemizi içeceğiz. Oltamızı atacağız. Bu arada oltamın mantarı kayboldu. Nerede?
Karabat'a gitme. Ördek mi? Ördek.
Ah, ne güzel oynuyorlar. Bak bak harekete bak.
Onlar da balık derdinde, biz de.
Vallahi onlar da balık derdinde, biz de balık derdindeyiz. Ama onlar bizden eminim çok güzel yakalıyorlardır. Çok bağırıyorsun. Ne bağırıyor acaba? Diyorum.
Bir adet tavşan çıktı yolumuza. Ay, <laughs> kaçacak yeri yok. Işığı görünce tavşanlar nedense hareket edemiyorlar. Kaldı orada. <laughs>